Güzel oldu vallahi. Tadilata iki girdi değil mi?
Evet ya kızım, çok güzel oldu.
Anne bugün günlerden ne?
Pazar kızım.
Ha. Bugün bir yere gitmeyeceğiz mi? Biz pazar günü gezmeye giderdik.
Bilmiyorum ki.
Aşkım hadi hazır.
Elis eve gir.
Aşkım hadi hazırsan artık sahile gidelim. Aşkım hazır mısın Arya?
Hazırım.
Hadi sahile gidelim artık. Dur bir saniye, telefonum çalıyor.
Ha.
Alo.
Alo çocuğum.
Efendim nene. Mi diyeyim, babaannemin annesi. Efendim neneciğim.
Benim yanıma gelsenize çocuğum. Sizi yıllardır özledim. Çocuk doğdu, ben çocuğu göremedim. Çocuk ana sınıfına başladı. Ben çocuğu göremedim. <laughs>
Aa, neneciğim ağlama, tamam geliriz tabii biz. Kalmaya da geliriz kaç ama kalacak bir günün yerimiz var mı? Siz çok uzaktasınız da.
Var var oğlum. Yataklarımız var.
İyi tamam hadi görüşürüz neneciğim.
Görüşürüz.
Ne oldu Eren?
Diyorum ki bir köye mi gitsek, bir köy havası mı alsak?
Ne?
Baba ne köyü ya?
Evet ne ki ya?
Yaşlı mıyız biz?
Ama kızım oraya bir tek yaşlılar gitmez ki.
Anne kim gider? Yaşlılar yaşamıyor mu orada?
Hem yaşlılar yaşıyor hem de
Evet çocuklar da yaşar, gençler de yaşar, okula gidiyorlar orada babacım ya. Senin okulların açılmasına da az kaldı zaten. Sen hatta ilk gün gittin anaokuluna. Bir hafta erken başladı okulun. Bu hafta okulun yokmuş. Bu yüzden diyorum ki beni şimdi babaannemin annesi olan canım canım nenem aradı ve diyor ki hadi köye gelin de birazcık köyde kalalım diyor. Ne diyorsun?
ben olur diyorum ya.
Tamam. Hadi tamam hazırlanın. Bak kıyafetler kalmış burada poşetin içinde. Hadi aşkım o yukarı çıkın ikiniz kızımızla hazırlanın. Ben hazırım zaten.
Tamam.
Valizlerimizi hazırlayın. Benimkini de hazırlayın, bir zahmet olacak.
Tamam. Valiz hazırlayacağız şimdi kızım, tamam mı?
Tamam.
Şimdi bavulları aldık.
Anne benim kıyafetlerimin hepsi burada. Hepsini koyacağız. Hepsini koy. Anne ben senin kucağına durmak istiyorum. Beni sakın bırakma.
Niye?
Canım öyle işte. Şimdi hangilerini alalım biliyor musun? Beni bırakma kucağından, istemiyorum inmek. Of anne niye bıraktın beni?
Kızım kalayım ağrı ya.
Neyse gel zaten ben de sıkılmıştım. Anne köy soğuk mu olur sıcak mı?
Ya sıcak, çok sıcak olur ya.
Bunu alalım. Bu tulumu alalım. Bu tulumu da alalım. Bunu da alalım.
Yağmurluğunu almayı unutma.
Sanki yağmur yağacak sıcak.
Yağar belki.
He. Evet, aldım anne.
Ay kızım.
Ben başka iki tane kıyafetim kaldı şurada yani.
Tamam kızım. Şimdi ben de bavulumu hazırlayacağım. Şimdi bir tane bunu alayım. Bir tane Eren için ben. Bir tane bu. Bir tane bu. Bir tane bu. Bir tane bu. Tamam.
Anne bittiyse hadi gidelim artık. Benim şeylerimi de koy, sonra eve gelince yaparım ben. Anne bu kalacak mı bavul? Anne şu yatağınızı toplayın bari ya. Tövbe yarabbim.
Of kızım tamam ya.
Bir tane bavul aldın anne. Niye?
Bir tane.
İyi tamam bilirsin. Evimiz çok güzel oldu.
Çok almayacağız zaten.
Anne. Karan ve Leon olacak.
Hayır, onları alamayız. Köy orası.
<laughs> Anne lütfen. Anne.
<laughs>
Kedilerimiz nerede anne?
Kediler nerede kız?
Anne kedileri babam veterinere götürdü, unuttuk.
<gasps> Kızım işte alamayız ya.
Anne.
Çığırma. Ay kızım çığırma.
Hani tam ya. Baba hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim araba. Valizi hazırladınız mı?
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Aşkım kabul.
Bir dakika.
Aşkım ne?
Cüzdanı unuttuk.
Al o zaman.
Niye?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Anne bana niye vuruyorsun acaba bu salak cüzdanı?
Kızım salak deme.
Kızım salak demek yok Allah Allah.
Nereden öğrendin onu?
Şeyden öğrendim. Anneannemden.
Anneanne salak mı diyor kızım ya?
<laughs> Diyordur anne, ne bileyim. Ondan öğrendim.
Ha bak anneannenden öğrenmemişsin. Kendin öğrenmişsin deli deli.
Anne ben Defne'den...
Hayır, deli deli filmler izlediğin için.
Anne ben Ebrar'dan öğrendim. Ebrar salak mal falan gerizekalı falan filan diyor. Bir de Defne'yle.
Ebrar kim ya?
Ana okuldan arkadaşım.
Ya tamam kızım, onlardan örnek alma.
<laughs>
Çok kötü kokuyor bir araba, ne kokuyor ya?
Aşkım geldik de burası köy yani. Kötü kokması normal.
Araba diyorum, sen neyden bahsediyorsun?
Tamam araba da işte arabanın içine kadar girdi o köy kokusu.
Anne bu ne ya? Bu ne ya?
Kızım.
Kızım.
Kızım burası köy evi.
Köy evi kızım yani.
Tövbe yarabbim.
<laughs> Kızım ne? Sen neneler gibi konuşmaya başladın.
Anne ne gülüyorsun?
<laughs>
Komik bir şey yok.
Komik.
Ya baba ya.
Ne?
Babacım her şeye mızmızlanma. Asya eve götürürüm seni artık yeter.
Taklidimi yapıyor. Kızım. Asya şunu şımartma.
Kızım artık yeter bak, güldürme beni.
Neneciğim. Canım nenem. Nenem.
Eren iyi misin?
Hoş geldiniz yavrum. Hadi geçin içeri.
Hadi gel kızım.
Bugün be. Kızım.
Merhaba nene.
Merhaba canım torunum.
Merhaba.
Merhaba gelin. Hadi geçin bakalım.
Tamam.
Odamıza geçeceğiz değil mi?
Kızım.
Geçin, nereye geçeceksiniz geçin.
Teşekkür ederim.
Anne buranın asansörü nerede?
Kızım burada kör müsün?
Anne bura merdiven.
Evet burası merdivenmiş. Neyse.
Ne merdiveni, asansör deliler. Ya bu şeymiş ya, ben bunu deminden beri asansör zannediyorum.
Evet. Ne zannettin?
Dingulum.
Hii, kızım.
Golüm dedim anne, kötü bir şey mi dedim?
Gülüm.
<laughs> Tövbe yarabbim. Anne.
Tamam.
Bağırmayın bak kızıyorum Asya.
Tam.
Okey, okey manyağımızın.
Aşkım niye direkt üstünü değiştiriyorsun? Neyse ben de değiştireyim.
Ben de yaşayacağım. Pasaklı mıyım ben?
Kızım pasaklılar mı üstünü değiştirir?
Pasaklar bizim değiştir kızım yani, artık beni güldürme.
He.
Ya da sinirimi bozma.
Anne burası oda mı ya? Ben nerede kalacağım pardon da? Yerde mi yatacağım ben?
Tamam gel gel. Bir şey bakalım sana.
Anne burası ne ya?
Tövbe yarabbim. Anne burada ip yapıyormuş nene değil mi?
Evet kızım elleme bak, elin kesilir filan.
Hı hı.
Hiç uğraşamam.
Anne bu ne?
Kızım sakın yapma öyle.
Anne burası ne? Bak çok rahatmış. Bu eve, bu koltuktan eve aldık değil mi?
Almadık.
Aldık ya, aynısı var.
Yok ah bak kızım burada yat.
Bak yatağa.
Anne bu ne ya? İstemiyorum. Ben sizde yatacağım.
Balkonda yat.
Belki nene yatıyor. Nene nerede yatıyor?
Nene aşağıda yatıyor kızım.
He, yatak var sanki. Bak yedim yatacak kadın. Tövbe ya.
Kızım.
Anne bu kahveyi içebilir miyim?
Hayır. Kızım hayır. Deli deli hareketler yapma artık bak.
Anne kahve istemiyorum.
<gasps> Anne!
Ne?
Tabletimi evde unuttum.
Anne!
Anne tablet.
Anne tablet!
Ne yapacağız?
Ne oldu be?
Tabletini evde unutmuş çağırıyor. Bütün mahalle duydu. Ay bütün köy duydu bizi ya.
Bir saniye. Telefonlar.
Ne?
Telefonları da evde unuttuk. Geri dönmek gerek.
Ne yapacağız şimdi? Geri dönmemiz lazım.
Neyse ben gidip alırım. Kızım burada mı duracaksın? <gasps> Ben tabletimi al. Tamam alacağım.
Dur kızım alacak dur.
Yemin et. Yemin ederim.
Tamam hadi git.
Alacak kızım dur ya.
<laughs> Anne yaşasın.
Ama kızım internet çekmiyor.
Yeah!
Ne?
Gerçekten kızımı çekmiyor yani.
Baba ne yapacağız? Tamam kızım, internet çeker hadi.
Tamam.
Çeker çeker hadi.
Tamam. Ben gidiyorum aşkım, siz ikiniz kalırsınız.
Tamam.
Of! 5 saatlik yol geri dönüyorum.
Deli misin?
Lanet olsun.
Eren! Deli ya.
Anne herkese deli mi diyorsun? Anne baksana burada kitaplar varmış. <laughs> Anne bu kitaplar birbirine yapışmış yalnız. Bu ne ya? Anne götünü yırtmasana. Anne bu ne, soba mı var cidden?
Evet.
Bu sıcakta soba mı var cidden?
Kızım kış olacak, kış kış.
Bizim evde de var aynısı da neyse gel.
Aynısı mı?
Anne aynısı.
Değil.
Anne bak çarpacağım artık.
Tamam tamam aynısı. Bla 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 aynısı aynısı.
Hadi aşağı ineyim ya yeter.
Senin benim mi? İyidir. Neyse ya in.
Üf annene ben gidiyorum tekrar eve.
Niye çocuğum?
Telefonla tableti evde unutmuşuz.
Ha tamam yavrum.
Kızlar sana emanet bye. Üf, ne ya, çok kötü bir yer.
Şey selam.
Merhaba.
Merhaba canım.
Bura ne ya? Aa, anne sarımsak var.
Kızım ne olacak köy evi?
Hadi ben gideyim. Anne. Bu neymiş? Anneannemin, nenemin şeyleri bunlar. Tarifleri mi?
Kızım ne elliyorsun? <gasps> Ay nene bu senin tariflerini elliyor, haberin olsun.
Ay tariflerim mi? Kız bırak onları.
82.
Bir daha sakın elleme onları. Gelin çocuğuna terbiye ver sen de.
Ay zaten terbiyeli nene yani. Hemen de bağırmana gerek yok.
Her şeyi karıştırıyor ya.
Karıştırmasın, merak ediyor çocuk. Köy evini ilk defa görüyor.
Anne korkuyorum.
Kızım merak etme, yarın gideceğiz zaten.
Tamam.
2 gün kalacaksınız burada yalnız.
Biliyoruz.
Yo.
Biliyoruz.
Anne. İstiyorum, oynarım bak şimdi.
Kalacağız. Eren yoksa? Hayır. Sus, sus, sus.
Tamam sonra alırım neyse.
Evet o da dağlar.
Hadi gelin siz odaya geçin ya.
Ay nene bağırmana gerek yok. Burada çocuk var gözünün önünde bağırmanın.
Buyurmadık. Ben şimdi tatlı yapacağım. Yürü gidin siz.
Sen yürü git.
Neyse anne der bahçeye çıkalım. Bu kadınla uğraşamayız ya. Çölle gibi gelmiş bize.
Büyüklere saygılı olun.
Ay ben zaten de büyüğüm canım yani.
Anne bak sana ne aldım.
Ay teşekkür ederim canım. Çok tatlı.
Ben de takacağım.
Tak.
Niye takılmıyor bana bu?
Tak.
Sen tak bakayım.
Ay! Tacımı çıkarınca takılıyormuş.
Evet, tacını çıkarmadan.
Anne çok tatlı olduk.
Kızım evet gel şunu odaya bırakalım da.
Yo, saçıma takacağım onu. Neyse burada kalsın, takacağız.
Kızım hayır ya. Nene olur kırar bak senin diye.
Tamam o zaman burada kalsın anne, alacağım. Ay, tamam tamam.
Unutma.
Anne buraya ne be?
Tuvalete bak harika. <laughs>
Anne ben akşam nasıl tuvalete gideceğim?
Kızım beni uyandır tamam mı?
Tamam. Ay bunlar biber mi?
Evet kızım yani.
Ellemeyeyim ne o zaman?
Evet elimi acıtır bak. Aa burası neresi ya?
Anne bu ne? Anne dur bak burada bir şey var. Ay çok tatlı oyuncaklar var anne, alabilir miyim?
Al kızım.
Ay, şunlara bakayım neler karıştırıyorlar yine.
Bir tatlı yaptırmadılar.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Ya ben yapmadım nene, ben yapmadım, ben yapmadım, ben yapmadım.
Çabuk bırak onu. Bu oyuncakları almaya çalışıyoruz. Sakın almayın. Sakın.
Ha, kızım bak tatlı oyuncaklar yapmış nene.
Bırakın onları bakayım. Bırakın.
Nene yani bir şey yapmadık.
Bırakın. Şurayı da kilitleyeyim de.
Çıkırt çıkırt. Ay nene gitti.
Anne çarşıya gitti. <laughs> Anne biz de tatlı yapalım mı onunla?
Kızım hayır tatlı tatlı yapamayız gel.
Anne dur tatlı yapacağım ya, tatlı lütfen. Şunu çıkar şu ezik ezik şeylere. Tak ama tak. Şimdi bu kadının tariflerine çalabiliriz.
Git kızım ben yapmak istemiyorum.
Anne tek mi yapayım?
Evet.
Bok. Anne bunu yaparım şimdi.
<laughs> Kızım. Bir daha bok deme altından öyle bir kelime duymayayım.
<laughs> Tamam anne özür dileyim tamam. Anne. Ben erikli turta ve bunu yapacağım.
Eren nerede ya?
Anne bir saatlik yola gittik adam. Bir saatlik. Tövbe ya.
Sinirimi bozma benim artık.
Anne.
Aa! Keşke buradan gitsek.
Evet. Bir saat geçer tatlı yaparlar.
Ay bu Allah belası kadının buzdolabı nerede?
Hadi bu mal kadının buzdolabı olur ya.
Kızım! Git odana cezalısın. Küfür edip duruyorsun sabahtan beri ya.
Ama anne.
Sus! Anne falan deme bana. Eren görünce de seni söyleyeceğim küfür ettiğini.
Anne söyleme lütfen.
Söyleyeceğim. Odaya geç şimdi. Ay sonunda be. Ay ama şu kadının Allah belası olan kadının buzdolabı nerede ya? Ay ama dur şurayı açayım bir merak ettim. <gasps> Ama kızım. Ya bunları kesinlikle almam lazım. Çok güzeller. Giderken alırım. Çok güzeller. Kızıma sürpriz yaparım. Tot.
Ay. Çok pis kokuyor tuvaleti.
Ay bunları taşımıyorum. Arya!
Ay efendim. Geldin mi? Ha, tamam.
Geldim, al şunları kızının tabletine.
Bu arada kızın ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı yine?
Şey, senin nenenin mal dedi 100 kere.
Ne?
Gerçekten. Bir de gerizekalı dedi. Onu söyleyeyim.
Ya nereden öğrendi bu çocuk ya?
Şey okul arkadaşından öğrenmiş ama ondan öğrenmemiş. Ana sınıftaki çocuklar daha bilmiyor. Bugün tablet yok ona, cezalı o.
Bu kadarcık bir ceza verdin gerçekten.
Hayır, odasına kapattırdım.
Bu kadar mı?
Evet.
Bir daha tablet falan yok. Dışarı çıkmak yok. Odadan çıkmak yok.
Evet.
Ya da dayak.
Hayır.
Allah Allah.
Dayak olmaz gerizekalı mıyım biz?
Ben gidip bir uyarayım artık. Yoksa döveceğim bu kızı. Yeter.
Dövme!
Aşkım uyaracağım uyaracağım. Anlamak mı var?
He.
Uyaracağım.
Dövme. Ya deli mi ya? Ta çocuğun tabletini vermeyeyim de en azından. Ay bu çocuğun tabletinin geçmişine bakayım da. Olsaydı telefonum. Aa, kızım Hello Kitty'li şey kurabiye yapıyormuş ya. Ben yapayım mı? Güzel olur. Eve gidince yapayım ama burada olmaz. Cinli kadın var burada da.